Hadi Necati kalk artık sofradan, yemek bitti. Remzi ya, karnım doydu ama gözüm hala doymadı. Kadriye, ne kadar enfes yemeklerin var senin böyle. Necati, durum anlaşılmıştır. Afiyet bal şeker olsun. Hadi artık kalk da sofrayı toplayayım. Daha bir ton işim var. Biz yedik Allah arttırsın, sofrayı da Kur'an kaldırsın. Necati, keşke bu espriyi yapmasaydın. Ay, en sinir olduğum espriyi yine yaptılar. Gördün mü Remzi? Sonra da bana sinirli diyorsunuz. Ama gerçekten Kadriye çok güzel olmuş. Geldim Remzi. Remzi, Kadriye'den bir tane kahve istesek bize kızar mı? Necati hiç deneme bence. Anne, hadi beni yatırır mısın lütfen? Aynı bebekliğimdeki gibi. Bir de masal okusan var ya, süper olurdu ha. İstersen masalı sana ben okuyabilirim Canan. Aa, Necati abi hala burada mı? Eve gitmedi mi? Evet değil mi Canan, doğru söylüyorsun. Artık gitme vakti geldi bence. Hadi Necati, yemeğini de yedin. Uyku vakti geldi. Bence sen de artık evine, yatağına geri dön. Hor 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 hor. Bu da ne ayol? Yanlış mı duyuyorum? Gözlerime inanamıyorum. Necati uyumuş. Neyse anne, anlaşılan sen müsait değilsin. Hadi iyi geceler. Necati. Aa, Kadriye gerçekten de uyuyakalmış. Anlaşılan bugün A V M'de çok dolaştık ya. Çok yorulduk demek ki. Ne olacak şimdi Remzi? Burada mı uyuyacak bu adam? E ne var Kadriye? Yatıversin işte şurada. Aa, kim horluyor böyle? Necati abi. Baba, Necati abi şimdi bizde mi kalacak yani? Kadriye uyandırmayalım çocuğu. Yorulmuş işte, bak kalsın burada böyle. Ne dersin? Remzi, ben mutfağı toplayacağım. Zaten bir ton ses olacak. Şöyle yapalım Kadriye. Sen mutfağı toplama. Kalsın. Ben yarın hepsini cillop gibi yaparım. Söz veriyorum sana. Öyle mi diyorsun Remzi? Peki üstüne bir de yemek pişirir misin? Pişirirsin baba, pişirirsin değil mi? Eminim, sana güveniyorum. Hem de son kararım. Tamam peki, sizin dediğiniz olsun. İki tencerede yemek pişireceğim. Peki çamaşırlar? Olay gitgide kızışıyor baba. Tamam Kadriye, onları da yıkayacağım, asacağım, söz veriyorum. Aa Remzi, bu ev kaç gündür süpürgeyle de alınmamış. Baksana ne kadar pislenmiş, görüyor musun? Durumun vahim gözüküyor baba. Tamam Kadriye, tamam. Mesaj alınmıştır. Süpürgeyi de ben açıyorum. Ama daha ileri gitmesek iyi olacak yani. He, bir de bana o istediğim saati alırsan olay tamam demektir. Eyvah, markası ne acaba? Aa, ama Kadriye, o, o, o benim bir maaşımın tamamı kadar. Alırsın alırsın, ne olacak canım. Bir kere de benim için kredi çekersin. Hadi hayırlı geceler. Necati abinin bir gece burada kalması sana pahalıya mal oldu baba. Sorma Şakir, sorma. Gideyim de üstüne bir bardak su içeyim bari. Ah Necati ah. Senin yüzünden düştüğüm hallere bak. Ama Necati abi bu kadar da horlanmaz ki ya. Of, kulaklarım ağrıdı. En iyisi bir an önce odama kaçayım. Aa, o gürültü de ne ayol böyle gecenin bu vaktinde. Remzi, horluyor musun yoksa? Remzi. Ay Necati.
İnanmıyorum. Necati, senin ne işin var burada? Burası benim odam. Necati. Ay bu adam horluyor. Uyuyor galiba. E uyurken benim odama nasıl geldi peki? Remzi, Remzi kalk kalk. Ayol dünya yıkılsa umurun değil ha. Kalksana be adam. Ne var Kadriye? Gece vakti kabus mu görüyorsun yoksa? Evet, Necati kabusu görüyorum. Ve sen hala uyuyorsun. Kalk Remzi, kalk kalk. Kalktım Kadriye, ne olacak? Necati, ben de kabus mu görüyorum diyorum. Bir gürültü bir gürültü. Demek horluyormuş ha? Necati, hadi uyan uyan. Remzi, herhalde bu uyur gezer. Yani kendini bilmeden uykusunda yürüyor. Tamam Kadriye, sen merak etme, ben şimdi onu yerine götürürüm. Necati. Acaba bir bardak su mu döksek başından aşağı? Necati, kebapçı geldi kebapçı. Tam on tane lahmacun getirmiş sana. on tane mi? Ama ben on beş tane istemiştim. Remzi, sizin benim yanımda ne işiniz var? Burası neresi? Üf Necati, uyuyorsun herhalde. Biz seni salonda bırakmıştık en son. Kendi başına uykunda yürüyerek buraya kadar gelmişsin. Senin horlama sesine uyandık. Remzi, Kadriye ne söylüyor böyle? Yani ben uyur gezer miyim? Öyle gözüküyor Necati. Neyse hadi yürü gel, seni koltuğuna geri yatıralım. Tamam geliyorum Remzi. Kusura bakma Kadriye, özür dilerim. Fesubhanallah ya. İnsanın evinde bile rahat yok ha. Bir daha da izin vermeyeceğim. Bu son olsun. Ama bir dakika ya. Necati'nin bir gece burada kalması benim bir haftalık işime bedel oldu. Karlı bir alışveriş bence. Of ya, sanki böğrüme bir taş oturmuş gibi. Bu gürültüler nereden geliyor? Necati abi. Necati abi benim üstüme basarak bir yerlere gelmeye çalışmış. Aşk olsun Necati abi ya. Ben basamak mıyım? Anne, baba, yetişin. Necati abi arıyorsanız tam başucumda. İnanmıyorum Necati ya. Yine mi? Nasıl yani yine mi baba? Az önce de bizim odamıza gelmiş. Anneni korkutmuş horlamalarıyla. Götürdüm koltuğuna yatırdım. Şimdi de senin odana gelmiş demek ki. Uyur gezer bu adam, uyur gezer. Lopşul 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 lopşul. Bak ya, bir de uykusunda ağız şapırtatıyor he. Necati hadi kalkar mısın lütfen? Ay uçurumlara düşeceksin vallahi he. Oy hele şükür, belki şimdi uyanmıştır. Necati bak şimdi getiriyorum bir bardak suyu he. Remzi ya, gece vakti ne bağırıyorsun kulağımın dibinde? Bağırmıyor Necati abi. Seni uyandırmaya çalışıyor. Gördüğün gibi odama ta başucuma kadar geldin. Hem de üstüme basa basa. Nasıl yani Remzi? Şimdi Şakir'in söyledikleri doğru mu? Ben gene uykumda buralara kadar kendi başıma mı gelmişim? Evet Necati. Hadi yürü yürü. Koltuğuna geri götürelim seni.
Özür dilerim Şakir. Böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmezdim. Tamam Necati abi, önemli değil. Ay, yatağım yorganım da darmadağınık olmuş ha. Necati, bence bu kadar atraksiyon yeter. En iyisi sen ayakta dur. Hiç uyuma, tamam mı? Ama benim gözümden uyku akıyor. Hadi iyi geceler. Peki o zaman sabaha kadar ben ne yapacağım Remzi? En iyisi koyunları sayayım. Nasıl olsa uykum gelmez. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, dört koyun. Anneciğim, koyunlar üstüme üstüme geliyor, imdat. Sanki üzerime bir ağırlık çöktü gibi. Hor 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 hor. Üf, gece vakti susadım. Bir bardak su içeyim de bari ondan sonra uykuya devam edeyim. Necati abi masanın üstünde uyuyakalmış. Ay, annem görmesin vallahi he. Bir ay daha içeri almaz. Necati abi uyan uyan. Zaten az kaldı sabaha. Necati abi. Cık, onun uyanacağı yok. Benim de çok uykum var. Zaten okul vakti de yaklaşmak üzere. En iyisi gideyim biraz daha uyuyayım. Günaydınlar Türkiye. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Necati. Yok artık. Daha da neler. Remzi koş koş. Eyvah, deprem mi oldu Kadriye? Savaş mı çıktı? Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Önüne bak Remzi, önüne. Aa, muhallebi yemedin ki dökeyim Kadriye. Niye bakıyorum önüme? Bak, Necati nerede uyuyakalmış? Hani bakayım. Hii. Necati oğlum, eceline susuyorsun he. Yok, bu böyle olmayacak Remzi. Bu adamı uyandırmak için iki saat uğraşamayacağım. Döküyorum bir bardak suyu başından aşağı. Tüh ya, Necati fena uyanacak he. He? Ne oluyor böyle? Sular geliyor. Necati, Necati iyi misin? Galiba kolum kırıldı Remzi. Remzi? Kadriye, maalesef Necati'nin durumu pek de iyi değil. Bakıma ihtiyacı var yani. Yaklaşık bir ay bizimle kalacak. Bir ay mı dedin? Hayır. Ama Remzi, doktor bir ay bir hafta demişti. Galiba eksik söyledin. Pardon Necati. Unutmuşum demek ki. Aa, Necati bana geliyorum dedi. Evden çıkıyorum dedi. Ama hala meydanlarda yok. Geliyorum Remzi. Geç kaldığımı zannettin değil mi? Ama ben dakik bir insanım. Ee Necati, sürpriz sürpriz dedin. Bir yerlere gidiyoruz dedin. Söyle bakalım kafanda neler var? Kafamda neler yok ki Remzi. Aslında bir tane dürümcü dükkanı açmak istiyorum. Daha sonra oraya bir tane dürümcü ustası almak istiyorum. Ve ustayı gece gündüz sadece bana dürüm yapmak için çalıştırmak istiyorum. Necati, hayallerini sormadım. Bugünkü planlarında neler var diyorum. He, pardon, özür dilerim. Bugünkü planımda deniz kıyısına gitmek istiyorum. Ve orada seninle birlikte balık avlamak istiyorum. Nasıl fikir ama? Ee, elinde olta molta göremiyorum. Neyle balık avlayacağız pardon da?
Ya Remzi, benim dediğim yerde zaten balıkçılar var. Birkaç lira verip onlardan kiralarız. Hatta bir de kayık kiralarız. Ondan sonra da denize açılırız. Ne kadar eğlenceli olur düşünsene. Ay Şakir de sordu bana nereye gidiyorsunuz diye. Senin ne diyeceğini bilmediğim için pek bir şey söyleyemedim. En iyisi onu da çağırayım bari. Hatta Canan'a da söyleyeyim. Ne dersin? Yuppi derim tabii ki de Remzi. Ee Necati, burada hiç kimseler gözükmüyor. Ya Remzi, hep olumsuz mu konuşmak zorundasın acaba? Bak şurada bir tane kayıkçı var işte. Ama denizin güzelliğine bak Remzi. Aşığım doğaya. Heh, balıkçı da geldi işte. Balıkçı, merhaba, nasılsın, iyi misin? Necati, sen bu adamı önceden tanıyor musun? Hemen nasıl lafa girdin öyle ya? Balıkçılar çok samimi insanlardır Remzi. Çünkü birçok ortak noktamız var. Değil mi balıkçı? Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hayırdır, buralara kadar niye geldiniz? Biz bugün kayıkla açılıp balık tutmak istiyoruz. Kankam Remzi ile birlikte. Bir dakika Necati, Şakir tuvalete gidiyorum dedi. Hala gelmedi. Nerede kaldı bu çocuk? Geldim baba, geldim. Ay keşke Canan da gelseymiş. Çok güzel buraları he. Tutturdu gene dersim var, testim var diye. Ne diyorsunuz balıkçı bey? Kayığınızı bir müddetliğine kiralayabilir miyiz? Hatta iki tane de olta istiyoruz. Hayır, üç tane. Yalnız elimde sadece bir tane olta var arkadaşlar. Ayrıca kayığı da kiralayabilirsiniz. Zaten benim de işlerim bitmişti. Hay Allah ya, tüh üzüldüm, gördün mü baba? Peki balığı kim tutacak şimdi? Sırayla yaparsınız evlat. Bir balık sen, bir balık o. Buraya gelen arkadaşlar genellikle öyle yapıyorlar. Tamam tamam. Ne kadarsa ücretini verelim. Siz de oltayı getirin. Ve ne diyoruz? Balıkçıların dediği gibi vira bismillah diyoruz. Ay Remzi, ne iyi ettik değil mi? Temiz hava, bol güneş. Deniz de misler gibi kokuyor. Aman diyeyim Şakir, dikkatli otur lütfen. Sakın başını aşağı sarkıtma. Maazallah düşersin falan. Sonra ben annene ne dedim? Tamam baba, merak etme. Hadi Necati abi çıkar şu oltayı artık. Bakalım ne tutacaksın. Evet Remzi, oltamızı saldık. Ya Necati abi tamam, biraz da bana ver. Ay baba, bu balığı tutmak ne kadar eğlenceliymiş böyle. Bayıldım bayıldım. Remzi, inanmıyorum. Galiba ben çok değerli bir şey mi düşürdüm? Necati, denizin ortasına altınlarını getirecek halin yok herhalde. Neyin düşürmüş olabilirsin ki? Şimdi söyleyemem Remzi. Acil benim denize inmem gerekiyor. Denize mi ineceksin? Ee, dalgıç kıyafetlerin nerede? Bir dakika, balıkçı bana söylemişti. Şu tahtaların altında bir şeyler vardı. Hemen bakıyorum. Necati abi neredesin? Tahtaların arasında kayboldum vallahi he.
Necati abi, inanmıyorum. İşte bakın dalgıç kıyafetlerimle. Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade çocuklar. Görüşürüz. Hay Allah'ım ya. Nereden çıktı şimdi bu bir şey düşürdüm falan. Ne zaman gelir şimdi? Merak etme baba. Alışkın olmadığı için bir beş dakikaya çıkacaktır. Aa, burası ne değişik bir yermiş böyle. İnanmıyorum. Bir tane de sandık var burada. Ama altın dolu bile olsa benim düşürdüğüm şey hepsinden daha değerli. Acaba nerede? Şurada olabilir mi? Hiç gözükmüyor. Peki ya burada? Hayır. İnanmıyorum. Şu yengece bakar mısın? Ne kadar da Remzi'ye benziyor. Bu denizin altı da yol geçen hanına döndü he. Kıyafetini kapan buraya geliyor kardeşim. Çok kalabalık oldu. En iyisi ben yan yan kaçayım. Aa, o da ne öyle? Galiba buldum. Ne? Denizin altında küçük bir araç mı? Aman neyse ne canım. Ben ananas matarımı alayım da Remziler beni merak etmeden yukarı çıkayım. İşte Remzi işte buldum bak. Ananaslı mataram yanınıza geliyorum. Ne yani Necati? Ananaslı matara için mi indin denizin diplerine kadar? Öyle deme Remzi. Kasım indirimleri bitti. Bir daha o fiyata ben bunu nerede bulurum? Canım mataram benim. Necati abi hakikaten değişiksin ha.